Ay çok zenginim ya. <laughs> Şu fakir aptalın evine baksana. <laughs>
Of çok fakirim ya. Bir şey bile veren yok. Allah'ım neden? Şu fakirden bir şeyler yemek falan isteyeyim. Karnım da çok acıktı. Ya bir ev bulsam, bir yemek. Zengin olsam şu zengine bak. Elmastan ev var. Benim evim boktan bile denmez.
Ay gideyim şuradan birazcık elma alayım.
Ay çok fakirim Allah'ım Allah'ım neden?
Altın elma yok mu ya?
Bana niye fakirlik yaptın, dua etmek istiyorum.
Ay.
Ay. Aa bu dere ne kadar güzel. Merhaba zengin, zengin abi ve bana yemek.
Ay ne yap? Ne abisi be? Kardeş bile değiliz.
Zengin, zengin bana bir şeyler ver. Ne olur çok açım.
Tamam sana bir tane.
Sen ne kadar iyisin Allah'ım. Sana şükürler olsun. Haydi abi.
Ne abisi be? Abiliği bile bilmiyorum. Biz abi kardeş bile değiliz. Bir dakika elmayı, bir dakika elmayı şey bölüyorum. Bir dakika. Hemen şöyle bölüyorum. Ah.
Abi abi. Bu benim.
Ne abisi be? Al şunu.
Aa, zengin. Bana bir de lamba verebilir mi? Neyse bende vardı sonra.
Görüşürüz hadi. Yallah.
Zengin bir uyusun da evini bir hırsızla kaçırır.
Ee, uykum geldi. Birazcık uyuyayım ya.
Aa, benim kadim dostum nerede ya? Şuraya kır.
Hı? O ses neydi ya?
Oy oy kayı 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 tamam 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 tamam.
Ha, fakir! Fakir gel. Şurayı kapa fakir çabuk.
Abi tamam. Abi tamam tamam abi vallahi.
Ne abisi be? Ben abi falan değilim. Bir daha sana yemek falan yok.
Tamam abi sen onu kırıp düzelt abi, özür dilerim abi.
Gel gel tamam sana bir şart daha gel.
Ne?
Az bir şey sana altın elma.
Aa.
Tamam mı? <laughs> on sekiz tane al.
Neden?
Altın elma. Al bakalım burada.
Ay abi sen ne kadar iyisin ya. Sen Allah ya.
Tamam da aa, yürü git. Hadi. Yallah.
Vurma.
Atım canım atım benim.
Şu zengin uyusun da bir duymasın artık.
Oy inşallah bir daha gel. Ama bak bak bir şey kırmış. Sonra ver.
Durdurdun mu videoyu? Durdur o zaman.
Of. Gideyim de uyuyayım şurada. Of.
Zehra ama bak gerçekten de görmüyor.
Ay.
Bende bile yok.
Biraz gideyim ağrı kesici için. Ha fakir. Ha pişiu.
Ay çok özür dilerim abi abi abi.
Ne abisi? Allah her şeyi çalıyor pis fakir. Yürü.
Tamam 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 vurma.
Al şunları, ver şunları, ver ver ver. Ver. Öldürürüm lan seni.
Bende bir şey yok. Vallahi bende bir şey yok.
Öldürürüm lan.
Vallahi bende bir şey yok abi bende.
Sende bir şey var biliyorum. Gel lan buraya.
Ya vurma. Ya.
O evimi var ya patlatırım ha. Çık bakayım.
Sakın.
Çık.
Ya onlar benim. Onlar benim harbi. Harbi ben dünya oluşmadan önce aldım.
Dur bir dakika, sana bir şey vereceğim.
Hayır git, hayır git, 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 hayır git, hayır.
Sana iyilik vereceğim. Tamam gidiyorum. Bay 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 tamam.
Git hadi git.
Sana ne lan, gitmiyorum.
Pis zengin git git.
Sen git lan.
Seni istemiyorum burada, git.
Ben istemiyorum. Bir daha evime girme seni var ya gebertirim ha. Bak benim elmas setim var. Hiçbir şey yapamazsın. Tamam mı lan? Duydun mu lan?
Tamam. Tamam.
Görüşürüz. Lan seni öldürürüm ha.
Seni döverim.
Lan.
Ya vurma.
Sen nereden buldun lan ama?
Zehra vurma. Benim vardı zaten.
Tamam ben gidiyorum.
Git. Git git.
Kaç.
Göt.
Bak buraya bir tablo yazdım. Orada sakın girme diyor. Evet sakın girme.
Bana niye vuruyorsun?
Kim vuruyor?
Sen.
Yo. Ne oluyor? Kim vuruyor?
Ya sen.
Vallahi ben vurmuyorum bak. Ben buradayım. Kim <laughs> Kim vuruyor? Kim o? Geliyorum.
Gel hemen gel hemen öleceğim. Zengin abi.
Zehirlenmişsin.
Niye?
Bilmiyorum. Galiba bir böcek falan gelmiş. Olamaz. Ben de zehirlendim galiba. Bu altın elmadan yüzünden mi bakayım?
Yo, bu bize güç veriyor. Çık lan. Çık, iki dakika bir şey yapacağım.
Vurma! Git artık evimden.
Dur. Bir çık. Çık. Çık bakalım.
Ya git!
Çık diyorum sana. Bak vallahi sana vermem ha.
Seninle oynamam şimdi ha.
Sana hediye vereceğim.
İstemiyorum senden hediye.
Ama bak çok güzel ha.
Ne vereceksin pis?
Dur bir dakika çık ya. Alamıyorum, çık. Çık be. Ağzını sıç.
Onlara bakıyorum. Onlara bakıyorsun sen değil mi? Vurma!
Vallahi ben onları şey yap.
Ya.
Ne oldu?
Çıkıyorum.
Ah.
Pis. Senden nefret ediyorum.
Öldün mü?
Evet. Buraya yeniden geldim.
Neyse.
Gelmesin.
Al bakalım.
Pissin. Sen hep
Sana dur, sana bir şey vereceğim.
işine bak.
Çık. Çık bakayım ama sana bir şey vereceğim.
Hayır.
Çıkarsan tabii. Vallahi ben sana bir şey vereceğim.
Ya istemiyorum, istemiyorum.
Çok güzel, çok güzel. Aa, Ayşe vallahi güzel ya, vurma. Küserim. Ben de sana vuruyorum. Al, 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 al.
Ya bana ne, gideceğim oyundan zaten vurdum mu?
Yürü lan. Yürü.
Hadi gideceğim görüşürüz.
Nereye?
Git. Git senin git git.
Gideceğim. Gideceğim. Koydum. Al bak, bak, bak. Altın elma koydum. Bak.
Vardı. Hadi uyu abi ya.
Hayır bak şuradaki.
Ya tamam tamam.
Ha, vurma lan. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan.
Gidiyorum oyundan. Tamam, öldürürsen gidecektim. Ben bu şehirden artık bu şehirden ayrılacağım. Kadim dostum da gittiği için. Kadim dostum olsa daha iyi olacak.
Benim dostumu özlemiş götüne mi belli değil ya.
Gitmem lazım artık.
Acaba bu benim kardeşim mi? Abi diyor ya bana. Dur bir gidip sorayım. Biz kardeş miyiz ya? Tövbe ya Rabbim. Tamam. İyi tamam. Fakir kardeşim.
Ne kardeşi ya?
Sen bana abi diyorsun ya.
Senin telefonun var mı? Bir dakika, senin telefonun var mı?
Benim telefonum var var.
Birisini bir arar mısın? Ya belki biz kardeş olabiliriz. Çünkü ben sana durduk yere kardeş demem ki.
Hemen arayayım. Şu hemen şurada arıyorum. Dı. Anneni arıyorum. Dı. Alo.
Aa zengin, sen oğlum, sen bir zamanlar baban seni kaçırmıştı. Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum.
Anneciğim tamam dur.
Yaşıyormuşsun. Ya güzel oğlum. Benim oğlumu buldun mu sen?
Buldum buldum.
Adı ne yanındakinin?
S V iki. Aa, bana vuruyor. Eşek sıpası vereyim. Fakir. Hemen vereyim telefonu ana.
Anne. Anne seni çok özledim anne. Yemek yaptın mı? Seni bulamayacağım. Arkadaşlar birkaç bölüm sonra gelecek. Aa abi.
Efendim.
Senle yaşayabilir miyim? Ben çok...
Tabii ki de kardeşim. İstediğin gibi yaşa.
Ya sen ne kadar iyi bir abisin ya.
Ne abisi be. İyilik yere bak. Yüzümüzü baya bak. Ben bunu atıyorum. Al şunları kardeşim, buraya not yazdım, tamam mı? Onu oku. Kardeşim bir tane daha sana bir şey veriyorum he. Bak. Al bakalım. Kardeşim. Aldın mı?
<gasps> Zengin abi evi kırmışlar. Bak.
Bakayım. Olamaz. Sen mi kırdın?
Gerçekten ben değil.
Kim? Ay pardon, şunu koyacaktım. Özür dilerim aşkım. Özür dilerim.
Ben orayı terk etmem lazım beni.
Tamam tamam bak bak yol yapıyorum.
Ama beni kimse sevmiyor ki.
Ben seviyorum ya. Gel bakayım buraya. Sen, seni sevmeyen var mı be?
Var.
Kim ya?
Boku.
Onun ağzını sıçarım. Çık bakayım. At. Aa, ana burada kaldım. Yardım et. Çıkar. Kardeşim.
Atım var, atım var.
O benim atım bu arada kardeşim.
Hayır.
Aç kapıyı. Kardeşim. O sıkıştım.
Oo, gel şuraya, sana aç, çıkış açıyorum.
Gel.
Dur kapatma orayı, ben biraz senin e, hayvanının adı neydi?
Adamı eşek. Ulan ne yapıyorsun lan? <laughs>
Biraz gezebilir miyim onunla?
Tamam ama sonra eve getir, tamam mı kardeşim?
Tamam.
Canın falan acıdığında bana söyle, bir şeyin acıdığında.
La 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 la. Tamam. Bye bye.
Tamam.
Tamam. Gezeyim bak. <gasps> Olamaz. Zombiler olamaz.
Geliyorum. Ne oldu? Neredesin? Haritaya bak.
Harita, harita.
Ben bakıyorum hemen. Tam şurada. Evet. Dinle de. Neredesin kardeş? Evindesin değil mi? Evinin kapısı niye kırık? Kim kırdı bu evi? Olamaz.
<gasps> Olamaz, atım, atım abi.
Kurtul at. Lan lütfen kurtul.
Atı kurtar abi, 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 abi.
Ay. At at ölecek.
Vur, vur.
Ay at ölecek.
Vur kaçıyor zaten abi. Abi at gitti lan.
Merak etme kardeşim.
Sen çık ya, ben biliyorum.
Tamam dur biraz tur atayım.
Aa.
Her şeyi aldım her şeyi. Al. Al.
Bırak benimdir.
Zıkkımın peki olsun.
Peki. Aa anne zıkkımın peki mi var? Bari zengin.
Gel bak.
Annem arıyor. Şşş, sessiz ol.
Neredesin?
Eve kız atacağız.
Sana bir şey verdim.
Sessiz ol la, eve kız atacağız, tamam mı?
Çık lan.
Burası neresi?
Ay ne yapıyorsun lan? Ne oldu lan? Kafanız mı sıkıştı? Dur açalım hemen.
Aa, zengin abi. Sus sus. Annem arıyor. Eve kız atacağız, haberi olmasın. Tamam.
Kapı kapıyı.
Aç kız.
Açım tamam. Allah. Gel gelin.
Şşt, şşt, sessiz ol. Alo anneciğim. Çocuklar yeminizi, yemeğinizi yediniz değil mi?
Evet ben.
Yedik anne, yedik yedik. Zengin abimle çok güzel tavuklar yedik. Ev kız falan atmıyorsunuz değil mi?
Yok ya anneciğim.
Anne ne atması ya?
Baksana kardeşim birbirimize benziyoruz.
Aa, tamam. Anne bay bay. Oh, kapat. Şimdi çağırayım mı kızı? Çağırayım mı kızı?
Çığır çığır, ben de kendi sevgilimi çağırayım.
Tamam, benim de var.
Benim sevgilim vardı.
Tamam. Benim de var.
Alo.
Aylin.
Sevgilim.
Aylin aşkım gelecek mi?
Ay aşkım vardı işte benim de.
Benim de var. Aylin aşkım gelsene. Tamam aşkım.
Aşkım. Gülay gel. Gel biraz. Hadi hadi. Koş.
Tamam fakir, geliyorum aşkım. Ben seni
Tamam geliyorum zengin aşkım. Aa hoş geldin, gel gel içeri gel.
Hoş geldin aşkım. Çık lan sen de. Çık eşek.
O fakir ev kimin bu arada? Çok kötümüş. Ee. O kötü değil, iğrenç değil. O çok güzel bir ev değil mi kardeşim? Merak etme. Merak etme.
Abi attan çıkamıyorum.
Ne oluyor lan? At ne oluyor? Tabii tabii. Allah.
Abi attan çıkamıyorum götüme. Abi bunlar ne abi? Aileme rezil olacağım.
Onlar ne yapıyorsun ya kardeşim, sen yapıyorsun.
Aileme rezil. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ay, ay abi abi yardım et.
Kardeşim. Delirme istersen.
Abi vur ata.
İyi bak. Ne yapıyorsun lan?
Abi.
Yapma. Yazık günah hayvana.
Abi ata vur. Abi çıkamıyorum abi.
Ay ben niye bulayım ata? Allah kafanı gebertirim he.
Abi zaten abim. Aa.
Çık şuradan. Çık. Döverim seni çocuk.
Abi.
Çık lan, sevgilin gelmiş, çık.
Abi. Abi çıkarma, çıkamıyorum hatta.
Çıkıyorsun çık. Vallahi atarım sen.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Hemen atayım. E, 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 onu öldürmem lazım.
Neredeyim lan ben ben? Aferin. Abim benim. Aşkım hoş geldin. Aşkım çok yakışıklısın ha. Ya aşkım benim bir tane villam vardı kayboldu. Şşt, zengin abi. Vallahi. Peki.
Şey fakirin villası vardı da. Onu söylüyoruz. Neyse gel aşkım.
Evet.
Gel aşkım bak bizim havuzu tanıtayım. Şurada bir yerde bir at olacaktı. Onu mu alsam?
Aşkım seninle evlenmek istiyorum. Benimle evlenir misin? Ay <gasps> çok heyecanlı. Ay ne bileyim seninle evlenmek istiyorum. Benimle. Ev. Evet. Aşkım. Fakir. Ay zengin.
Efendim kardeşim.
Evleniyoruz.
Ne? Ben de. Ben de evleneceğim kardeşim.
Ama hayır.
Bak. Kardeşim ben de evleneceğim. Vallahi izin vermem seninkine ha.
Benimle evlenir misin? Evet, sizi karı koca evlendirin. Biz sevgiliyiz artık. Koca olduk.
Bak at getirdim yeni. Ay kardeşim öldürme yazık. Hayvan öldürme bari ya. Öldürme lan. Döverim lan seni, döverim lan.
Ama
Öldürme. Öldürme. Yürü lan sen.
ben gidiyorum buralardan.
Nereye gidiyorsun? Aa, Steve ayrıldı. Aa, ayrılmamış.
Senin yüzünden bütün eşyalarım gözüktü sevgilim.
Aa, bu fakir eşyalar ne? Neyse senle evleneceğim ya. Fakir fakir. Neyse. Lan at gitme lan. Ata bir şey olmazdı ama.
Ben gidiyorum artık abi.
Nereye gidiyorsun kardeşim?
Aşkım özür dilerim. İki de kaçırdı.
Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz?
Abi kızın ailesi sevgili olmamıza izin vermedi. Ben de kaçırıyor.
Ay nereye götürüyorsun atı? İn lan oradan.
Ya sakın abi bir şey yapayım deme. Yoksa kendimi öldürürüm.
Öldür kardeşim, ben seni öldüreceğim ama. Hem de bu kılıçla.
Hayır git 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 git.
Bak bu terlik. Bak buradaki terlik geliyor. Terlik geliyor.
Bıktım sizden. Yeter.
Koş koş koş. Kaybolursam ben ne yapacağım pislik.
Bak bu terlikle seni döverim he.
Aa, salak.
Şehrimi terk ediyorum senin yüzünden.
Abi hepsi senin yüzünden.
Ben gidiyorum kardeşim.
Ay burası da neresi? Abi, abi.
Oy kardeşim yok. Artık onun evini lav dökme zamanı. Hadi bakalım. Çok eğlenceli olacak. Çok eğlenceli. Sen şimdi eve gireceğim. Ben de lav dökeceğim. Sonra üstüne su dökeceğim. Tamam mı?
Ama Zehra atı da çıkamıyorum. Lütfen.
Öldürmeyeceğim ya. Her atı öldürüyorum.
Zengin abi çıkamıyorum ama.
Çıkama çıkın.
Evet arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar biraz daha değil mi? beş dakika lütfen Ayşe'cim.
Zehra lütfen. Yok, uf.
Arkadaşlar.
Vur şu ata, vur vur.
Nerede? Ha, şurada yakayım onu bir dakika.
Şurada. Ya yakma, ben ölürüm.
Gel gel. Gel. Oh kardeşim gelmezsen ölüyorum. Oh. Hadi atla üstünü sen çık oradan. Tamam kardeşim suya gir şuradaki.
Girmeme gerek yok ya.
Oh.
Yanmıyorum.
Kardeşim. Allah Allah.
Ne? Ben mi yanıyorum? Ben yanıyorsam küseyim ya.
Of kardeşim bir su falan getir ya.
Ay yeter abi ya.
Kardeşim evladı hadi. Neyine biliyor musun? Evine. Lav döktüm işte bu.
Bana ne?
Çok güzeldi bu ev. Yan kül olacak. Ne yapıyorsun kardeşim?
Ay, ay ben oluyorum ay ay.
Ha ben de ölüyorum kardeşim. Kardeşim. Ayşe vallahi içinde gömülüp kaldım. Ayşe ölüyorum. Allah kahretsin. Aa, yardım edin.
Allah.
Canım gidiyor. Yardım edin. Kimse yok mu? Boğuluyorum. Bro. Ay boğuluyorum. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ay, şu kovayla al. Aa, fakir. Kardeşim.
Ben de ölüyorum, ben de ölüyorum, ben de ölüyorum, ben de ölüyorum, ben de ölüyorum.
Oo kardeşim. Az canım kaldı. Kardeşim. Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. İki canım kaldı kardeşim. Lütfen bir su. Kardeş. Oh, tamam kar kardeşim öldüm. Uğur. Kardeşim eşyalarımı ver.
Ne ya?
Toplama sakın.
Eşyalarım bende değil, ezik.
Yandı mı?
Hepsi yanmamıştır inşallah.
Arkadaşlar videoyu bitirelim bence, değil mi?
Of. Anam. Anam yanıyorum. Öldüm. Anam benim. Oh be. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olun.
Bana da lav atabilir misin?
Ne? Bana bir şeyler oluyor.
Çok ihtiyacım var.